Popüler programlama dilleri iki. Java. Java, Sun Microsystems mühendislerinden James Gosling tarafından geliştirilmeye başlanmış açık kaynak kodlu, yüksek seviyeli, zeminden bağımsız ve adım adım işlenebilen yani yorumlanabilen bir programlama dilidir. James Gosling, Patrick Naughton ile birlikte Java projesini bin dokuz yüz doksan bir yılında tamamladı. Aslında Java, Sun Microsystems'ın bir çekirdek sürümü olarak ilk defa yayınlandı. Java'nın sık kullanılan sloganlarından biri bir defa yaz, her yerde çalıştır. Yani write once, run anywhere'dır. Java kodunun Java'yı destekleyen tüm platformlarda tekrar derleme ihtiyacı olmadan çalıştırabileceğini bize ima eder. Java ilk ismini Oak olarak almıştı. Oak, James Gosling'in ofisin hemen yanında bulunan bir meşe ağacının ismiydi. Daha sonra isim Green oldu ve en son Java adını aldı. Tabii ki Java biraz diğer programlama dillerine nazaran karmaşık bir yapıya sahiptir.